Ceza adım, acı tadım, bir miğfer, bir bomba, bol mermi ve tüfek alın. Fakat ölen her masum çocuk için sakın yakın. Bana bakın lan, şimdi savaşı çizdim, karaladım. Koca bir dünya paraladın, iki seferde yaraladın. Hiçbir işe yaramadın, çocuklar öldü kaldı hep sakat. Sorumluları paramanın arkasına mı sakladın? Sabah bastı gecemi, savaş bastı gene mi? Bu bir çenemi kastı, rutin mi sandın bu mikrofondaki bu değil benim. Rap yeter mi barışa, çekilmiş her bir film savaş dolu çocuklara. Sabah bastı gecemi, savaş bastı gene mi? Bu bir çenemi kastı, rutin mi sandın bu mikrofondaki bu değil benim. Rap yeter mi barışa, çekilmiş her bir film savaş dolu çocuklara. Değme, değme, benim keyfime istersen sev, İstersen sevme, sihirli bir değnek, iyilik seyrek, eğilip düşmektense var ölmek. Değme, değme, sakın Filistine, İsrail, kahrol, yok ol git. Şimdi burada ceza savaşa karşı, her ölen çocuk sana karşı.
Numero uno, bass in your face, and I rock the mic with a pretty face. No, we not conceited, we be just exact. All you sucker DJs, get the hell back. Now I would, but I can't, so I would, but I won't.
One.
Don't ask why.
Right.
Yo, man, not now. People pissing me off, ripping me off, stripping me off. I'm sick of it. Step off all your homeboys, better get off of it. It's Ceza and DJ Funky C, that's me. Swaying, playing, cause there ain't no delaying. I bottom to the top, I top to the bottom, and I'ma keep on rocking it while I still got 'em. Ladies real pretty from city to city, and now you're getting down to the nitty gritty. Bottom to the top, and the top to the bottom, and I'ma keep on rocking it while I still got 'em. Değme, değme,
Benim keyfime istersen sev, istersen sevme. Sihirli bir değnek, iyilik seyrek, eğilip düşmektense var ölmek. Değme, değme, sakın Filistine, İsrail, kahrol. Haydi bak be, işte burada ceza sana karşı. Kahrol dünya, herkes sana marşı vur. Haydi şimdi bak bir sen, yerli plaka, haydi kalk bir sen. Hey, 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 hey. Şimdi bak bir sen, ha, ha. Haydi bak bir sen, yeah. Şimdi haydi bak bir sen, ha, ha. Şimdi bak bir sen, hey, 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 hey. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalakasa de dost var. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun pek dikenli çok uzun. Ben tükendim yoksunun bir çare. Kimi zaman da yalnızım avare gezdim. Ne hale geldim, kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti, her bir yandan çektiler. Etime saplı kancaları her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza İsrail'den eskidir. Plaka yerli, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak?
Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka derdi bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Holocaust begin.
Ceza için ses ver hadi.
Dedim ben Washington. Köprüden bedava geçilmez ama boğazlar serbest. Bir gün belki ben de adam olacağım, bu gerçek. Adamın beyni peltek, her adam ister ermek. Kimisi de peşinde bir su bir dilim ekmek. Filistine özgürlük diliyoruz arkadaşlar. İsrail'in yaptıklarını kınıyoruz ve her zaman karşısında duruyoruz. Çok sağ olun.